Merhaba, ben Elçin Sümer Koçak. Yaratıcı endüstrileri kamu nezdinde temsil etmeye yetkili, en üst, en kapsayıcı ulusal yapı olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Kreatif Endüstriler Meclisi'nin YouTube röportaj serisine hoş geldiniz. Deneyim tasarımından oyuna, reklamcılıktan animasyona ve müziğe, 16 yaratıcı sektörü aynı çatı altında buluşturan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Kreatif Endüstriler Meclisi, sektörün öncü şirketlerini, meslek örgütlerini, akademiyi, kamuyu Kreatif Türkiye çatısı altında buluşturuyor. Pek çok projeye beraber imza atıyoruz. Bu seride birbirinden değerli konuklar ağırlayacağız. Türkiye'deki yaratıcı endüstrilerde çalışan on binlerce yetenekli insanın dünyaya anlatacağı pek çok değerli hikaye var. Biz bu çatıya Kreatif Türkiye diyoruz. Evet, Kreatif Türkiye vizyonuyla ortaya koyduğumuz sohbetimizin ilk konuğu MSG Genel Sekreteri Avukat Barış Şensoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bize biraz kendinizden, benim size anlatabileceğimden daha derinlikli yaptığınız işlerden bahsedebilir misiniz lütfen?
Tabii ki. <clears throat> MSG Musiki Eseri Sahipleri Grubu Meslek Birliği Genel Sekreterliği yapıyorum. Esas mesleğim hukukçuluk. Hukukta akademisyenlik de yapıyorum. Dolayısıyla kendimizi bu yıl 2026 yılında 24. yılım olarak telif hukukunda uzmanlaşmış bir nefer olarak görevimize devam ediyoruz. Bu kapsamda yine seninle birlikte sevgili Elçin, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kreatif Endüstriler Meclisi'nde birlikte görev yapıyoruz. Bundan da gurur duyuyorum. Bu kapsamda da yine Meclisin Fikri Haklar Komisyonu Başkanlığı'nı da yürütüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, sizlerle, sizin gibi değerli insanlarla çalışmak gerçekten çok büyük bir değer. Peki bu röportaj serisi içerisinde soracağımız bir takım böyle özel sorularımız var ama benim en çok sana sormak istediğim şey, çünkü bir yandan da sanatçının haklarını korumak bir sanatçı olarak gerçekten çok kıymetli, dünyada çok önemli bir yere sahip. Sizin yani sanat sektörünün bugünkü durumu, Önemi, durumunun önemi, dünyada aldığı yer ve senin yaptığın bu kıymetli işi, bizi değerli kılan, bizi koruyan bu kıymetli işi birazcık anlatabilir misin bize?
Tabii ki. Tabii kreatif endüstriler deyince çok çeşitli alanlar giriyor içerisine. Aslında bunu 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunumuz da tek tek saymış. Biz işin müzik tarafındayız. Yani ben 24. yılımda hep müzikle ilgilendim ve müziğin telif haklarıyla uğraştım. Bu kapsamda da bizler bestecilerin, söz yazarlarının telif haklarını koruyoruz. Evet, ülkemizde adım adım büyüyen, adım adım gelişen bir sektör telif hakları. Senin de çok iyi bildiğin gibi. Şunu söyleyebilirim ki müzik sektörü olarak biz de diğer sektörlere nazaran şanslı bir konumdayız ki meslek birlikleri olarak da müzik alanında da telif toplama ve telif dağıtma anlamında en ileri durumda olan bir sektörün içerisindeyiz. Müzik bu konuda en ileri olan toplu hak yönetiminin en iyi yapıldığı bir alan. Bunu çok net ve açık bir şekilde ifade edebilirim. Nereden baksanız bu yılki gelirlerimiz, yani 2025 yılında sadece müzik telif haklarından elde edilen gelirler yaklaşık 4 milyar TL civarında. 4 milyar TL civarında. Tabii bu da diğer alanlara da hem örnek olması açısından hem de kreatif alanlarda bir koçbaşı olması açısından da çok önemli şeyler arz ediyor bize. Tabii uzun yıllardır bu mücadelenin içerisindeyiz. Çok merhalelerden, çok sıkıntılardan geçerek geldik. Çok ciddi manada açıkçası amiyane tabirle kazıyarak geldik bu noktalara. Ama geldiğimiz nokta tabii ki dünya ile kıyasladığımızda daha önceleri daha gerilerde olmamıza rağmen şu anda belli bir noktaya ulaştık. Ama daha gideceğimiz çok yol var. Dolayısıyla hem diğer sektörlere daha çok örnek olma açısından bazı alanlara tabii çok büyük değişiklikler de oluyor. Birazdan bunlardan da bahsedeceğiz. Çok hızlı gelişiyor teknolojiyle birlikte. Telif hakları sektörü de çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla biz müzik sektöründe bundan öncü olmaktan gurur duyuyoruz. Yenilikleri ülkemize getirmekten gurur duyuyoruz. Mücadelemiz devam ediyor. Dediğim gibi sadece ulusal alanda değil, sadece ülkemizde değil, ülkemizi uluslararası alanda da temsil ediyoruz. Meslek birliğimiz hem SİSAK hem BİEM, yani Dünya Temsili Haklar Konfederasyonu ve Mekanik Haklar Konfederasyonu üyesi. Sadece tabii ki burada yerli, lokal müziklerimizi değil, dünyadaki bütün müzikleri ülkemizde de telif hakları alanında koruyoruz. Takibini ve tahsilini yaparak hak sahiplerine gitmesini sağlıyoruz.
Muazzam bir iş çıkartıyorsunuz gerçekten.
Evet.
Ve keşke bütün sanat dalları da sizin kadar güzel örgütlenmeler ve güçlü işbirliktelikleriyle güçlenseler. Çünkü dünyada birçok örneği var diye düşünüyorum. Sizin de kapsamınız içerisinde olan.
Peki dünya ile kıyasladığımız zaman, yani dünyanın her yeriyle kıyasladığımız zaman Türkiye'yi nerede görüyorsunuz Barış?
Türkiye son özellikle pandemiden sonra ciddi bir atılım yaptı bu alanda. Özellikle dijitalleşmenin çok hızlı bir şekilde yayılması, daha sonra da bu yapay zekanın şu anda genişlemesi, alanlarımıza yayılması, özellikle kreatif endüstrilerde çok ciddi manada kullanılması, dijitalleşmenin açılmasıyla birlikte biz de telif takibi ve tahsili konusunda ciddi bir ivme yakalayarak bir step yukarı çıktık. Tabii bu kapsamda hem yönetimlerimizin hem de devletimizin buna desteği ciddi manada oldu. Daha önceleri ne yazık ki söyleyebilirim ki bir 10 yıl önce geriye gidecek olursak Türkiye Avrupa'da son sıralardaydı. Evet, 1987 yılında çıkarılan bir kanunumuz var. Bu çıkarılan kanunla her alanda meslek birlikleri kurulmuş. Ama bu meslek birliklerinin telif toplamaya başlaması 2000'li yılları bulmuş. 2000'li yıllardan itibaren ufak ufak telifler toplanmaya başlansa da ve hak sahiplerine dağıtılmaya başlansa da gerçekten bunun bir değer olarak ortaya çıkması ve bir şey ifade edebilmesi, maddi anlamda bir şey ifade edebilmesi 2010 yıllarını buldu. Özellikle 2013-14'ten sonra da bu dijitalleşmeyle bu daha çok ivmelendi. Pandemiyle bir duraksama yaşadık bütün dünyada olduğu gibi. Ama pandemiden sonra bu ivme bütün dünyada artınca biz de onun iki misli arttı. Özellikle bir takım kanuni mevzuatsal düzenlemelerle birlikte bunu gerçekten şu anda ciddi bir orana en azından biz müzik alanında getirdik. Şunu söyleyebilirim. Daha gideceğimiz bir bu kadar daha, belki bundan daha fazla bir yol var.
Mutlaka.
Yani 5 milyar diyorsam bugünkü 2025 yılındaki bu telif sektöründeki payı bunun 10-15 yıl 15 milyar TL olması çok kısa bir sürede 2-3 yıl içerisinde içten bile değil. Ufak bir takım dokunuşlar, düzenlemeler, mevzuatsal yaklaşımlarla ve bizim birazcık daha efor sarf etmemizle biz bunu yakalayabiliriz. Ve kreatif endüstrilerde emek veren, grafik tasarımdan müzisyenine, sinema oyuncusundan edebiyat yazarına, bu insanlara daha fazla biz katma değer sağlayabiliriz ve mali hak desteğinde bulunabiliriz ve onlar da çok daha güzel şeyler üretebilir.
Kesinlikle. Ne kadar güzel anlattın. Ve ne kadar da çok insanın aklına gelecek soru var. Belki çok ciddi yorum ve sorular alacağız bu programdan sonra. Peki yapay zekanın sektörüne etkisi diyeceğim ama bunu tabii ki aslında güncel sorumuz bu. Her konuyla ilgili, her durumla ilgili yapay zekanın hayatımıza olan etkisini Bir sorguluyoruz, araştırıyoruz. Peki bir yapay zeka ürününün telif haklarına etkisi ya da yapay zekanın sektörünüze etkisi nasıl gerçekleşir?
Evet. Çok teşekkürler bu soru için. Gittiğim her yerde bu soruluyor bana.
Evet, yani bir sürü de anlattın arada ama bu özellikle değinmek istediğim bir konu.
Artık evet, evet, evet. Şimdi kreatif endüstrilerde genel olarak özellikle audio yani ses ve audio visual görsel işitsel sanatlarda en çok kullanılan alanlardan en çok kullanılan şey yapay zeka.
Hı hı.
Ve en çok kullanılan alanlarda görsel işitsel alanlar. Dolayısıyla müziği ve sinemayı direkt olarak anında etkiledi bu. Anında etkiledi. Yapılan tabii ki biz dediğim gibi uluslararası konferanslarda, uluslararası meslek örgütleriyle olan çalışmalarımızda çok değerli hukukçular geliyor, telif hukukçuları geliyor. Şu anda bütün dünyadaki mahkemeler, özellikle fikri ve sınai haklar mahkemeleri, bizdeki de dahil olmak üzere, bu sisteme, bu yapay zeka ile oluşturulmuş yeni sisteme bir takım mevzuatsal regülasyonlar oluşturmaya çalışıyorlar. Bunu açıkçası zaptırapta almaya çalışıyorlar. Şimdi bir yandan bakarsak teknolojik anlamda çok güzel bir olay ama öbür yandan baktığımızda da bir o kadar da tehlikeli. Dolayısıyla hukuksal sınırlarını çok doğru bir şekilde çizmemiz ve bunu bir yasal sınırlı bir hale, yasal sınırlarla çerçevelenmiş bir hale getirmemiz lazım. Dolayısıyla bu da ancak teknoloji tabii her şeyden önce geliyor. Herkesten de önce çıkıyor. Biz ancak hukuk bunun arkasından bir takım regülasyonlar oluşturmaya başlıyor. Dolayısıyla teknolojiyi hızlıca bir şekilde yakalayıp onun daha fazla ilerlemesi, gelişmesini yakalayarak birlikte hareket edip bu sınırları çizmemiz lazım. Şu anda bütün dünya buna uğraşıyor. Avrupa Birliği 2030 yılına kadar tüm üyelerine yapay zeka ile ilgili kanunlarını ve mevzuatlarını çıkarma ödevi vermiş ve bütün ülkeler harıl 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 4-5 yıl içerisinde bunları çıkarmaya çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde federal mahkemeler, bölgesel mahkemeler bir takım kararlar vermeye başlıyor yapay zeka ile ilgili. Ama şunu söyleyebilirim, yapay zeka bizim alanımızı çok etkiledi. Ve biz de şu anda bana yaklaşık 13 bine yakın üyemiz var.
Evet.
Hemen hemen en az 5-10 üyemiz ben yapay zeka ile bir şeyler ürettim. Ve bu üretilen şeyler de o kadar güzel şeyler ki. Yani belki normal şartlarda bunu yapay zeka olmadan, bu aplikasyonlar, bu yazılımlar olmadan üretmeye kalksam belki hiç kimse yapamayacaktı.
Ne güzel.
Veyahut da çok belli kişiler yapacaktı. Bu işin eğitimini almış kimseler yapacaktı. Oysa bugün normal bir esnaf, normal bir doktor, avukat, mühendis bile Girerek bu yapay zeka aplikasyonlarından, yazılımlarından yararlanarak çok güzel eserler, müzik eserleri, video eserleri, görsel işitsel eserler üretebiliyor.
Evet.
Tabii olay ondan sonra başlıyor aslında. Bunlar telif haklarına tabi midir? Tabi ise bunlar telif hakları korumasında mıdır? Bunları meslek birliklerine nasıl kayıt edeceğiz?
Hı hı.
Bunların dokümantasyonu nasıl olacak? Ve bunların telif toplama ve dağıtım işlemi nasıl olacak? Bütün dünyanın tartıştığı konular bunlar. Şimdi bildiğiniz gibi bu yapay zeka ile ilgili özellikle bizim kendi alanımızda, müzik alanımızda bazı programlar var. Yani hiç müzik bilmeyen biri bile, biraz önce söylediğim gibi ben bile girdiğim zaman o şeye, programa, yazılıma, aplikasyona ufak bir parayla da üye olabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Parasız da üye olabiliyorsunuz. Paralı olanları tabii pro daha gelişmiş oluyor. Daha çok teknolojiden yararlanılıyor. Çok net ve rahat bir şekilde bir eseri size çok güzel bir şekilde demosunu sunabiliyor.
Hı hı.
Buna sizin katkınız hiç de olmayabiliyor ya da sizin ürettiğiniz ufak bir şeyi geliştirerek size çok değişik bir şekilde de sunabiliyor. Yani ufak bir katkıyla da siz çok değişik, çok güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz.
Evet, yapay zeka bir ilham destekçisi diyebiliriz aynı zamanda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Peki şimdi biz Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda eseri nasıl tanımlamıştık? Eser sahibini nasıl tanımlamıştık? Eseri şöyle tanımlamıştık. Eser sahibinin hususiyetini içeren yaratıcılıklar eserdir.
Evet.
Ve bunu gerçek kişi yapar. Kanunda eser tanımı bu.
Evet.
Burada bir gerçek kişi yok. Eser sahibinin hususiyeti yok. Tamamen bir yazılım, onun içindeki programlarla sizin verdiğiniz bir takım komutlarla size geri çıkan, output olarak geri gelen bir sistem var, bir demo var, bir eser var.
Evet. Sanatçıyı zanaatkarı da ayırt edemediğiniz bir noktadasınız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla eser ve eser sahibi tanımı değişecek.
Hı hı.
İkincisi, bütün bunları yaparken şöyle de bir tehlike var. Bunu biz input output olarak söylüyoruz.
Evet.
Input şudur. Siz bir takım tanımlar yapıp bana şu şekilde bir eser üret, ben şu şekilde bir eser istiyorum, müzik eseri istiyorum dediğiniz zaman o programlara girdiğinizde o ona benzeyen, saniyeler içerisinde ona benzeyen milyonlarca eser arasında tarayarak saniyeler içerisinde size bir şey üretip sunuyor.
Hı.
Ve bunu siz beğenmediğiniz zaman şurasını değiştir, burasını değiştir dediğiniz zaman ve bunu geliştiriyor. Bunun için bir ses mühendisi olmanıza gerek yok. Bunun için bir aranjör olmanıza gerek yok. Peki o zaman hukuki olarak şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Sen benim Üyemin veyahut da eser sahibinin izni olmadan onun haklarını devrettiği meslek birliklerinin, yani telif hakkı sahiplerinin izni olmadan, biz buna train diyoruz, eğitme, milyonlarca eseri benden izinsiz nasıl eğitebiliyorsun?
Hı hı hı.
Nasıl onlardan parçalar koparıp saniyeler içerisinde yeni bir eser yaratabiliyorsun? Birinci sorun burada çıkıyor, hukuki problem.
Kesinlikle.
Evet. Burada
Çünkü zaten var olanın datasından bir şey çıkartan bir alan.
aynen.
Yok oluştan bir varoluş çıkartan bir şey değil.
Aynen. Değil, aynen. Şimdi oradaki o zaman problem şu. Bütün bu hak sahipleri özellikle müzik şirketleri aracılığıyla kendi alanımızda veya meslek birlikleri aracılığıyla bu şirketlere dava açıyor. Ve onlar da bu topun altına girememek için gelin biz size anlaşalım, size bir input için, sizin eserlerinizi kullandığımız için buna bir telif ödeyelim, buna bir makul bedel ödeyelim diyor ve anlaşıyor.
Hı hı.
Tabii bu makul bedeller ciddi paralar.
Hı hı.
Ciddi paralar. Her bir eser için binlerce dolar para bu.
Melodi hafızadır diye boşa dememişler.
Aynen öyle.
O minicik bir melodi bir markanın alanında ya da bir yaratıcının alt bazında neler neler çıkartıyor tabii ki.
Aynen. Neler yaratıyor? Evet. Bugün bir filmin, bir dizinin bir melodiyle hatırlıyorsunuz güzelliğini, onun o izlediğinizde sizde tat bırakan, kalbinizde, ruhunuzda bir etki bırakan yanını.
Muhakkak.
Öyle değil mi?
Melodik hafıza tarih hafızası aynı zamanda.
Aynen. Aynı şekilde görsel hafızada, yani sinematografik eserler aynı şekilde o da öyle.
İşitsel.
Yani orada da hiçbir oyuncu, hiçbir şey kullanmadan, dekor kullanmadan tamamen yapay zeka ile sanal olarak üretilmiş alanlar, manzaralar, oyuncular yaratıyor. Dolayısıyla bu alanlarda, ama sizin de biraz önce konuştuğumuz gibi bunları mevcut var olan milyonlarca eseri tarayarak onlardan türetiyor, üretiyor. Dolayısıyla burada önce herkes şunu kabul etmiş. Mevcutlardan izin alacaksın.
Hı hı.
Mevcutlarla gelip anlaşacaksın. Bunu kabul etmiş. İkinci merhalede de şu ortaya çıkıyor hukuksal sorunda. Bunu yaptın, bu izni de aldın, ödedin, bir şey ortaya çıkardın. Bunu bir kişi de çıkarıyor. Tabii ki oraya giriyorsunuz verileri, siz istiyorsunuz, çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ufak katkılarda da bulunabilirsiniz siz buna. İşte kendiniz de buna bir input sağlayabilirsiniz. O ardından ortaya çıkan şeye de biz output diyoruz.
Hı hı.
O output'ta da şu sorun ortaya çıkıyor. Çıkan bu şey telif haklarına tabi midir, değil midir? Bunu bir insanın hususiyeti, bir yaratıcının hususiyeti burada var mıdır, yok mudur? Eğer varsa telif haklarına tabi. Yoksa şu andaki kanunlar itibariyle Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye Cumhuriyeti kanunları gereği biz de zaten 5846 sayımızla sayılı yasamız da fikir ve sanat eserleri kanunu da kişiye, yani yaratan eser sahibine bağlı olarak oluşturulmuştur.
Hı hı.
Temeli odur. Peki bu Kişi bunu yapmadıysa bunun bir telif haklarına tabi olacak mı? Uluslararası literatür diyor ki %100 yapay zeka kullanılarak elde edilen eserler telif haklarına tabi değildir. Ama bunun içerisinde %1 bile katkı olarak insan katkısı, bir eser sahibi katkısı varsa o zaman bunlar pek tabii ki telife tabidir ve bunlar telif hukuku açısından mali hakları da haiz olur diyor.
Hı hı. Ama bu neredeyse bir kişinin %100, yani %99 oranında yararlanabileceği anlamına da geliyor.
Şu anda öyle. Evet. Yalnız bunu şöyle değerlendirin. Tabii biz ta aslında çok eski değiliz. 45'likleri görmedik ama yaşımız da ortaya çıkıyor. Ben ilk bu sektöre girdiğimde kaset vardı.
Hı hı.
Daha sonra CD'ler oldu. Daha sonra LP, long play'ler şimdi tabii biraz daha nostalji olarak ortaya çıktı ama esas dijitale geçtik.
Hı hı. Tabii.
Ve eserler üretilirken de o adları büyük büyük olan aranjörlerimiz zaten bütün bu ses mühendislerimiz bütün bu sistemlerden yararlandılar. Sadece adı yapay zeka değildi ve bu kadar gelişmiş değildi.
Hmm.
Şu anda ortaya iki tane farklılık çıktı bu geçmişteki teknolojiyle. Birincisi teknoloji olarak çok gelişti. İkincisi bunu yapabilmek ve kullanabilmek için senin bir ihtisas sahibi olmana gerek yok. Dediğim gibi bir kasap, bir manav, bir avukat, bir doktor, bir mühendis, herkes bunu, bir terzi yapabilir.
Evet.
Kullanabilir. Sen kullanabilirsin, ben kullanabilirim. Yeter ki buna gönlümüz olsun ve ilgimiz olsun. Ve kendimizi çok rahatlıkla geliştirebiliriz bununla ilgili olarak. Dolayısıyla bizim olaya şu açıdan bakmamız lazım aslında. Ben buna inanıyorum ve bunu söylüyorum. Üretilen her şey ne olursa olsun içinde teknolojik yararlanma, yapay zeka yararlanma, her türlü mekanik ya da teknolojik gelişme, otomatik gelişmeden otomasyon sisteminden yararlanma olsun bir telif haklarına tabi olmalıdır. Çünkü biraz önce de seninle konuştuğumuz gibi bu sıfırdan yaratılmış özgü bir şey değildir. O makinaların bize verdiği mutlaka bunun içerisinde orada oturup o komutu veren insanın katkısı vardır. Bir. İkincisi o yazılım mutlaka mevcut milyonlarca eser içerisinden onları saniyeler içerisinde tarayıp bir eser üretmiştir. Bundan dolayı ben telife tabi olacağını ve bu regülasyonların da çok kısa bir zaman içerisinde, bir yıl, 2 yıl içerisinde konulacağını düşünüyorum.
Evet.
Senin tabii Kreatif Endüstriler Meclisi'nin hukuki açıdan aslında herkesin bir sürü soru yönelttiği, bize inanılmaz destek olduğun çok ciddi çalışmaların var.
Teşekkürler.
Gerçekten varlığına ben ve diğer çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Buradan da söylemek isterim. Ama siz de sektörel olarak az bir kişi sayısına sahipsiniz sanıyorum, değil mi? Yani telif hakları hukuku konusu aynı zamanda sanatın birçok dalında da hukuksal alanda bilinmezlikle dolu bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla hem kendi adına hem sektör adına hem meclis adına hem de gençlere sunabileceğimiz eğitim fırsatları adına ne söylemek istersin Çağlar?
Tabii ki. Evet. Dediğim gibi 24 sene önce bu sektöre ilk girdiğimde hakikaten hem meslek birlikleri bu işi yapan hem de dışarıdaki meslektaşlarım, hukukçu meslektaşlarım ya da işin teknik boyutuyla bu işle ilgilenen arkadaşlarımızın sayısı çok çok azdı.
Hı hı.
Pek tabii ki zaman içerisinde gelişti, büyüdü. Şimdi ben özellikle işi ikiye ayırayım. Bir tanesi bu işin profesyonelleri, yani bizler, daha çok da tabii hukukçular.
Hı hı.
Çünkü işin önce hukuki temellerinin oturması ve mali hak takibinin yapılması lazım. Ama bunlar işin ikinci tarafı, profesyonel olarak bizler. Esas işin ana mutfağında olan besteciler, söz yazarları, yorumcular, bunlar var.
Hı hı.
Şimdi tabii yapımcı, bir de olayın bütün bunları birleştiren, bir potada eriten yapımcılar var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben ilk sektöre girdiğimde tabii eser sahipleri 3 ayaktan oluşuyordu. Eser sahipleri, yapımcılar ve yorumcular. Şimdi gençlerde gördüğüm şu. Artık gençlerimiz son 10-15 yıldan beri hem yorumcu hem eser sahibi. Yani ve hem de müzisyen, eşlikçi.
Teknoloji de destekçi tabii ki.
Evet. Ve çoğu şu anda bakınız eser üretenlerin bir kere hemen hemen tamamına yakını yorumcu aynı zamanda. Kendi şarkılarını okuyorlar ve kendi enstrümanlarını çalıyorlar.
Hı hı.
Bu çok değerli ve önemli bir şey ülkemiz açısından. Bu çok güzel bir şey. Artı bu arkadaşlarımız, çünkü ben bizim değerli üyelerimizden biliyorum. 13 bine yakın üyemiz var bizim MSG olarak.
Hı hı.
Görüyorum. Aynı zamanda işin bu dijitalleşmeyle birlikte 2015'ten sonra işin yapımcı kısmını da üstleniyorlar. Artık yapımcı bir şirket kurmak çok kolay.
Hı hı.
Artık kendi ürettiğini topluma ulaştırmak çok kolay. Çünkü dijital platformlar var. Sen de çok iyi biliyorsun.
Hı hı.
Yani bir Spotify'a, bir YouTube'a artık eser koymak, ürettiğin bir eseri orada yayınlamak o kadar kolay ki.
Dünyaya kendini tanıtmak o kadar kolay ki.
O kadar kolay ki, o kadar kolay ki. Yani yeter ki sen iyi bir şey yap. Dolayısıyla artık bu zorluklar ortadan kalktı. Artık kimsenin kimseye ihtiyacının olduğu veyahut da minimum ihtiyacının olduğu bir döneme girdik. İhtiyacının kalmadığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla buna seviniyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim ve bu gelişmeden de çok mutluyum. Gençlerin mutlaka ve mutlaka Yani ben şunu söylüyorum. Hepimizin mutlaka audio visual bir, yani görsel işitsel bir sanatla ilgilenmemiz lazım. Bu çok önemli bir şey. Mesleğimiz ne olursa olsun, profesyonellik alanımız ne olursa olsun. Ha bu da olabilir tek ama bu olmadan da çok rahatlıkla bunu yapabiliriz. İkincisi, bu gençlerimiz bunları bizlere sunarken, topluma sunarken tabii ki bizim gibi meslek birliklerinin profesyonellerinden, hukukçularından da yararlanmalı. Onun için biz bütün üyelerimize hukuk departmanımızı açtık. Hukuksal olan tüm sorularına cevap veriyoruz. Eskiden sözleşmelerini getirmezlerdi, birçok muvaffakatnamelere imza atarlardı, bilmedikleri. Şimdi hepsini bize getiriyorlar, bize soruyorlar. Tabii burada ChatGPT gibi bir sürü yapay zeka şeylerinin de onlara da soruyorlar, onlardan da yardım alıyorlar ama biz bu konuda kendi profesyonel ekibimizi de oluşturduk ve açtık bütün herkese.
Hı hı.
Dolayısıyla rahatlıkla bunu yapabilirler. Tabii ki profesyonel anlamda da şunu söyleyebilirim. Hukukun çok yeni bir alanı. Daha 10 yıldan çok daha kısa bir sürede bizim fikri ve sınai haklar mahkemelerimiz kuruldu.
Hı hı hı.
Yani profesyonel anlamda hakimlerimiz eğitim aldı. Şu anda da büyük illerimizde bu mahkemelerimiz var. Dolayısıyla ben bunun gelişeceğine inanıyorum. IP law dediğimiz Intellectual Property Law dünyada çok gelişmiş bir vaziyette.
Hı hı hı.
Dolayısıyla ben bu alanda yetişecek hukukçularımıza her türlü desteği vermeye hazırım. Biz MSG olarak da hazırız. Dolayısıyla bu alan çok gelişecek ve dünyada sistem bu alan üzerine kurulacak bundan sonra. Çünkü artık herkesin her şeye çok çabuk ulaşabileceği bir noktadayız. Dolayısıyla ve ürettiğimiz her şeyi çok çabuk tüm dünyaya sunabilecek bir ortamdayız. Dolayısıyla ben artık sınırların kalktığı, özellikle sanat alanında herkesin her şeye ulaşabildiği bir döneme girdiğimizi ve bunun çok hızla daha da büyüyerek devam edeceğini düşünüyorum. Düşünün, bugün Spotify gibi, YouTube gibi platformlarda biz bir dünyanın her çeşit müziğine bir üyelik ayda 100 liraya, 150 liraya üye olarak ulaşabiliyoruz. Bu çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle.
Eskiden ben kendi ortaokul zamanlarımı biliyorum. İşte Beatles'ları falan dinlerken bizler tabii o zamanlarda tekrar işte rock müzik ortaya çıkmıştı. Bunları dinlemek için kasetler alırdık. Karışık kaset doldururduk. Çift kaset çalarlar vardı. Bakın nereden nerelere geldik. Şimdi bir Hint müziğine bile bir tıkla ulaşabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla burada herkesi, gençleri desteklemek lazım.
Farklı versiyonlarını saniyeler içerisinde oluşturup yeni farklarını kendi içimizde de böyle deneyimlemek ve dinlemek istiyorum diyebilen gençler var.
Yapabiliyorsunuz. Evet. Evet.
Ne kadar özel ve derin bir konu. Sevgili Barış, tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kreatif Endüstriler Meclisi YouTube kanalında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.